Ece Hanımcığım şeyle bitirelim istiyorum. Son bir hafta, haftaya cumartesi sınav var.
Evet, başlıyoruz.
Ders çalışalım mı çalışmayalım mı sorusu meşhur. <laughs> Çalışmaya devam.
<laughs> Her sınav.
Son güne kadar, son dakikaya kadar çalışmaya devam. Ne diyoruz, ne yapacağız son bir hafta?
Evet, çalışmaya devam e, tabii ki e, son güne kadar e, ama e, son gün değil.
Öyle mi?
<laughs> Cuma, Cuma günü bıraksınlar artık.
Son.
E, şu dönemde öğrenciler e, L Y S tabii daha e, içerik olarak biraz daha farklı sınav ve beş oturumda gerçekleşecek. Teknik olarak da biraz daha farklı Y G S'ye göre bilgilerini ölçü, e, ölçen bir sınav olmuş olacak.
Evet.
O yüzden bu son bir hafta iyi değerlendirsinler. Daha çok soru çözümleri üzerinden gidelim. Yeni konu öğrenmeye çalışmayalım. Yeni konu öğrenmek eski öğrenilmişliklerimize e, ket vuruyor zaman zaman. Bu dönemde kaygı da biraz daha yükselmiş oluyor. O yüzden bu haftayı soru çözerek ve o konudaki eksikliklerini tamamlayarak e, gitsinler.
Gitsinler.
E, Cuma günü de e, bıraksınlar artık. Yani çok kafalarına takılırsa tabii çok rahatsız olurlarsa çalışsınlar ama e, tamam diyorlarsa e, birazcık Cuma'yı e, dinlenmeye, biraz daha keyifli bir zaman geçirmeye ayırsınlar.
Evet. Güzel uyku çekmeleri lazım.
Evet, kesinlikle.
Haftaya cumartesi biz e, sınav bitmiş olacağız, alacağız diyorlar. Nasıl geçti diye bol bol bize yazacaklar.